Burada ne olmuş çocuklar? Aa, Ömer Tarık'ın traktörü devrilmiş. Direksiyonu çıkmış. Koltuğu çıkmış. Allah Allah. Kaza geçirmiş galiba. En iyisi bir Ömer'e soralım. Ömer biliyordur belki kimin yaptığını. Ömer Tarık. Ömer Tarık neredesin? Ömer Tarık neredeymiş? Gelsin bakalım buraya tavşancık. Ömer Tarık bak ne olmuş traktörüne. Kim yapmış Ömer? Sen mi yaptın? Kim yapmış annem onu? Bir düşün bakalım. Kim yapmış? Kedicik mi yaptı yoksa Ömer? Ayıcık mı yaptı? Aa, kedicik yapabilir mi sence? Ömer'in kediciğine bakın. Kendisi gibi çok tatlı kediciği de. Kedicik, traktörü kim yaptı sen gördün mü? Görmemiş galiba Ömer. Miyav. Kediler ne yapar Ömer? <laughs> Kediler miyav yapar. Kediler ne yapar Ömer?
Mama.
Kedilere ne deriz?
Mama.
Mama. Pisi pisi deriz.
Mama.
Hadi gel traktörüne bakalım. Gel kedicik de yardım etsin sana. Kedicik de yardım etsin gel. Kedicik gördün mü sen traktörü? Bak ne hale gelmiş. Bir tamirciye ihtiyacımız var Ömer Tarık. Ömer Tarık bir tamirciye ihtiyacımız var. Sen yapabilir misin? Traktörü tamir edebilir misin? Kedicikle birlikte yapabilir misin sen? Bir dene bakalım. Denesin bakalım benim oğlum. Bakın bakın pisicik de nasıl yardım edermiş Ömer'e. Allah'ım Allah'ım. Ne tatlıymış. Aferin. Bir daha dene anne. Ay çok zor bir iş ama Ömer Tarık yapabiliyor bakın. Aferin oğluma. Nasıl yaptın Ömer? Çok güçlüymüş Ömer. Direksiyonu neredeymiş? Direksiyonu neredeymiş? Bir tak bakalım. Pisicik otursun orada seni izlesin. Yapabilecek misin annem? Oldu mu anne? Olmadı mı? Oldu mu? Aa, olmuş. Olmuş mu Ömer? Ters mi olmuş anne? Nereye takmamız gerekiyor? Pisicik ben göremiyorum senden. Seni şöyle alsam olur mu? Almayayım mı? Tamam. Olmadı mı? Birazcık daha dene istersen.
Başarabilirsin oğlum.
Hayır.
Olmadı mı? Oldu sanki.
Hayır.
Hayır. Ömer hayır demeyi öğrendi çocuklar. Hı. Yan çevirmen gerek herhalde.
Hı?
Yan çevirmen gerek galiba. Yok yok, onun değil, direksiyonu. Hı. Bir yap bakalım. Deneyeyim mi? Yardım edeyim mi sana? Onu mu yapacaksın? Tamam, onu yapalım önce. Fark etmez. Direksiyonu da biraz sonra yaparız. Olur mu? Aa, pisicik traktörü sürüyor Ömer.
Ne?
Bak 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 bak. Pisicik traktörü sürüyor. Kaçırıyor traktörü. Pisicik kaçırıyor, kaçırıyor. <laughs> Ömer pisicik kaçırıyor. <laughs> Kaçırıyor, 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 kaçırıyor. <laughs> Ömer Tarık'la pisicik kavga ediyor. <laughs> Tamam tamam, bıraktı. Hadi yap bakalım. Gene ters oldu. Sen bilerek mi yapıyorsun yoksa ters? He? Olmadı. Heh, oldu. Pisicik Ömer Tarık yaptı, gördün mü? Miau. Pisicik ne yapıyor anne? Miau. Yardım ediyor Ömer'e.
Baba.
Yardım ediyor Ömer'e. Hadi bakalım. Başka parça var mı?
Ya.
Ne varmış orada? Koltuk kalmış Ömer. Hadi koltuğu da al gel anne. Buldun mu? Ömer Tarık bulmuş. Ne bulmuş? Tekrar direksiyonu bulmuş.
B.
Bunu şurasını şöyle Ömer'e yardım edelim. Alayım mı? Aa, o düşen neydi Ömer? Bir şey düştü buraya. Traktörümüzün parçası düşmüş. Nereyi takıyorsun Ömer?
A. B.
Direksiyonu mu takıyorsun? Orası bozulmuş mu Ömer? Bozulmuş mu Ömer orası? Heh, şimdi tak bakalım. Olur belki. Aferin. Neden? Olmuş. Olmamış mı? Olmuş. Burasını da takalım mı? Bak bu parçası kalmış. Pisicik. Yardım etmiyorsun. Heh, yardım ediyor mu oğlum? Bakın. Pisicik yardım ediyor Ömer Tarık'a, birlikte traktörü yaptılar.
Ne kaldı? Koltuk kaldı. Koltuğu getir de takalım, oturun hadi pisicikle. Ömer Tarık koltuğu takamıyor bakın çocuklar. O yüzden annesinden yardım istiyor. Şimdi biraz vuruyoruz Ömüş. Oldu. Şimdi pisicikle Ömer traktör sürecekler. Hadi bin bakalım. Bir sür de görelim. Ömer, bak römorku kalmış ya, onu tak, pisiciği de ona oturt. Hı hı. Bakın onun çocuklar burada takma yeri var. Gösterelim mi? Evet. Tak bakalım. Ömer taktı. Çok güzel oldu. Hadi pisiciği de buraya oturtalım Ömer. Pisiciği de buraya oturtalım.
Bu.
Evet. Getir hadi pisiciğini. Ömer pisiciği gezmeye götürecek şimdi. Ömer ayıcık da istiyormuş. Onu da koyalım mı? Ayıcık neredeymiş? Ha, kuzucuğu da al hadi. Kuzucuğu da al hadi. Bip bip. Bip bip. Araba yaklaşıyor. Hadi kuzucuğumuzu da koyalım anne. Evet. Tamam. Hadi Ömer Tarık. Bakın çocuklar, Ömer'in pisiciği var burada. Kuzucuğu da var. Ay ay ay. Öpücük veriyormuş annesine. <laughs> Oh. Oh. Hadi onu da oturtalım. Hadi traktör. Hadi bin bakalım traktöre sürelim. Gezdirelim hadi. Evet. Şoförümüz bin... Ne oldu? Kuzucuk mu düşüyor? Kuzucuk akıllıdır. Akıllıdır orada sen. Şimdi Ömer bak sürecek. Gezmeye götürecek seni. Hadi bakalım Ömüş. Hadi bin de gezme. Sen de mi oraya bineceksin? Sen de bineceksin. Bin. Nasıl sığacaksın? Çıkart onları hadi. <laughs> Bakın şimdi arkadaşlar. Sıkı tutun ama. Sıkı tutun. Tamam sen otur, ben veriyorum. Otur.
Oturdun mu? Sıkı tutun. Hop yakala. Tamam. Sıkı tutun oradan. Kucağına al onu. Annesi gezmeye götürüyor Ömer'i. Ne. <laughs> Onu da mı al? Ne. Düt düt düt. Düt. Ömer'e düt. <laughs> Ömer. Onu da gel buraya oturtak. Bakın çocuklar. Ömer süreceği yerde pisiyi, ayıcıyı, onlar Ömer'i sürüyor. Bay bay yap. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Ömer ayrılmak istemiyor. Bay bay yapalım Ömer. Biz Ömer'le gezmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bakın traktörde. Ömer nerede? Ömer nerede seyahat ediyorsun oğlum? Kuzucuğu da mı alalım? Al. <laughs> Kapatıyorum. Bay bay. Bay bay yapıyoruz. <laughs> Bay bay yapıyoruz Ömer. Bu video bitmez Ömer. Bitmesin mi? Hadi o zaman gezmeye devam. Tüt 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 tüt. Aa, kuzucuk yolda kalmış, onu da al. Neden? Neden? Ama kuzucuğa yazık değil mi Ömer? Niye? Uf mu olmuş? Öp de geçsin. Öpünce geçer. Hadi ayağını öp. Ay, kedimizin de kuyruğuna uf olmuş ya.